Karlı Malatya gününden herkese merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar.
Abla hoş geldin.
Hoş buldum. Ben tabaklarımı almaya geldim.
Arkada Görkem.
Tamam.
Arkada ayırdığım tabakları halleder.
Ben Şifre'ye geldim arkadaşlar. Ee, buradan tabak almıştım hatırlıyorsanız. Bu tabakların çukurunu almıştım ben. Dayanamadım, servis tabaklarını da aldım. Bu da pasta tabağı. Pasta tabağını da çok beğendim ama şu an sadece servis tabağını alacağım. Tabağın tanesi dört yüz liraya, bir alana da bir bedava. Ben altı tane aldım. altı tanesi de bedava. Yani on iki kişilik yaptım. Tabağımız bu. Çok güzel. Tanesi dört yüz. altı tanesi iki bin dört yüze geliyor. Birini alınca biri bedava olduğu için on iki tanesi iki bin dört yüze geliyor. Yani tanesi iki yüz liraya geliyor. Arkadaşlar tabaklarımı aldım. Şimdi bir şala bakacağım. Koltuk şalına. Aslında bu koltuk şalı değil. Bu pike ama ince bir pike. Böyle tam koltuk şalı gibi incecik bir pike. Bej renginde zigzag desenleri var. Etek kısmında da yeşil renginde şeritler var. Bunu çok beğendim ama bunun çift kişiliği var. Tek kişiliği yok. Şimdi baksınlar. Depoda tek kişiliği varsa getirecekler benim için. Yoksa başka yere bakacağım. Ama bunu çok beğendim. Fiyatı da uygun, yedi yüz liraya. Hatta böyle sarı şeritli olanı da var. Bak bu tabaklar da çok güzel. Bu servis tabaklarını da çok sevdim. Çok hoşuma gitti. Rengi çok güzel. Uf, elim yanmış, kımıldatamıyorum fazla. Çok acıyor bu kolum. Koluma kaynar yağ döküldü arkadaşlar. Pansuman yapmışız. O yüzden fazla kımıldatamıyorum. Ne?
Kendisi Sakar Şakir ya ondan.
<laughs> Tamam, olabilir. Sakar Şakir olabilirim. <laughs>
Anne Karaca'ya bakmıyoruz, direkt Migros.
Yok, Migros'a gidelim. O tabakları aldım. Şimdi paketliyorlar. Geri dönüşte alacağım. Ve bir de arkadaşlar iki gün sonra Sevgililer Günü. Sevgililer Günü için güzel bir gül pastası yapmak istiyorum ama mikserim yok. Ee, bir miksere bakacağım. Philips'in bir mikseri vardı. Onu görmüştüm. Onu alırım büyük ihtimal. Bir de Deniz'e hediye almak istiyorum. Biz böyle özel günlerde birbirimize ihtiyacımız olduğu şeyleri alır hediye veririz. Deniz'in de tıraş makinesine ihtiyacı var. Şimdiki tıraş makinesi biraz bozulmuş. Dişleri falan gitmiş. O yüzden Deniz'e bir tıraş makinesi alacağım. Onu da Philips, Philips markası alacağım. Şimdi Ali işte Migros'a geldik. Burada bir kalem falan bakacağız. Bir iki kalem alacak. Onları alsın.
Ee, belki ben bir çikolata falan böyle şeyler alırım. Belki biraz meyve de alırım. Ondan sonra gideceğim. Mikseri bir de tıraş makinesini alacağım. Daha sonra da eve gideriz. Bu arada tavanı boyamadım arkadaşlar. Boyam, boyayamadım daha doğrusu, kaldı. Tavanı boyadım. Sabah sökün kalktım. İkinci kata attım. Üçüncü kata da ihtiyaç duyuyormuş. Niyeyse kapanmadı o gri renk olan e, kısımlar. Alttan grilik gözüküyor. O yüzden üçüncü katı da atacağım. E, daha doğrusu atacaktım ki dün. <laughs> E, şey oldu. Elim yandı. Kolum yandı ve maalesef yapamadım. E, dün çok acıyordu kolum. Bugün biraz geçti ama pansuman yaptım. Şu an gerçekten çok acıyor. Ve o elimle şu an kamerayı tutuyorum. <laughs> İnanabiliyor musunuz? Bu elimi kımıldatıyorum ya, onu kımıldatamıyorum. O yüzden sabit dursun diye, kımıldatmayayım diye kamerayı o elime verdim. Böyle. Şimdi buradan alacaklarımızı alalım ve çıkalım. İnşallah e, birkaç güne bu tavanı da bitiririm. Çünkü bildiğim kadarıyla haftaya bizim e, mobilyalar da gelecek, kanepeler. Biz bugün gittik Bellona'ya sorduk. Hatta Ali için yatak da sorduk. E, bir yatak vardı, onu beğenmiştik. Onun da fiyat bilgisini aldık. E, şimdi onu da düşüneceğiz. Büyük ihtimal Ali'nin yatağını da Bellona'dan alırız. Onu çok beğendik açıkçası. Ali de çok beğendi. İşte o mobilyaya bakarken diğer eşyalarımızı da sorduk. Baba koltukla sehpa gelmiş ama L koltuk kalmış. Daha çıkmamış depodan. Niye uzadı ben de bilmiyorum. Aslında kırk beş güne yaklaştık neredeyse. kırk günü geçti ama hala gelmedi. Haftaya gelecek dedi. Ben de haftaya kadar tavanı da boyar bitiririm. Koltuklar geldikten sonra da o şal dedim ya size, onu da çok beğendim. Onun bu arada tek kişiliği yoktu, çift kişiliği kalmış. Baktılar yok. Ee, bir Evide'ye de geçeceğim. Orada da bir şal görmüştüm. Ona da bir bakacağım. Böyle. Buradan alacaklarımızı alıp çıkalım hemen. Ali! Gel bebeğim. Alacaklarımızı alıp çıkalım. Daha sonra konuşurum. Bazı bilgiler veririm. <laughs> Ya arkadaşlar, bu suluğun tatlılığına baksanıza. Kaloriferin üzerine koyuyorsun. İçine su dolduruyorsun.
Evet, kalorifer. Kalorifer mi?
Kalorifer. <laughs> Kaloriferin üzerine koyuyorsun.
Kalorifer. <laughs>
Su dolduruyorsun. Odayı nemlendirmek için. Çok tatlı. Böyle ineklisi var. Efendim. Çips mi aldın? Almayacağız çips, hayır.
Ya.
Kuzulusu var. Hayır bebeğim. Üç gün önce aldım, yedim bebeğim. Böyle köpeklisi var.
Burasını alayım.
Tamam, onu alırız. Civcivlisi var bir de.
Ama ben bunu çok istiyorum. Monster Potato.
Donuzu var.
Monster Potato.
Hayır bebeğim. Bir de böyle vazo şeklinde olanı var. Ha, bunu vazo olarak da kullanabilirsin aslında. Çok güzel. Hatta bunu Ali'nin odasında vazo olarak da kullanabilirim. Çok tatlı. Hoşuma gitti. Bir şey söyleyeyim mi? Arkada böyle deliği var. Duvara da monte etmek olur herhalde. Fiyatı da uygun bu arada. yüz doksan dokuz lira Manikart'la yüz elli liraya. Güzel vallahi. Hoşuma gitti bu.
Kristal Galeri'ye geldim. Bu kadehleri çok beğendim. sekiz tane kalmış, fiyatı da uygun. Bunları alacağım. Nihayet eve gelebildim arkadaşlar. Elim öyle bir halde olmuş ki şu an şişmiş, kıpkırmızı olmuş, böyle çok feci bir şekilde olmuş yani. Şu an elime bakamıyorum. O kadar kötü halde ki. Acıyor da. Ürünlerimi aldım geldim arkadaşlar. Buraya tezgahı düzdüm. Normalde ben bunları masanın üstünde koyup tek tek sergileyip bazı şeyleri anlatacaktım size ama elim bu haldeyken yapamam. Bu sefer elim gözüküyor. Gözükmesini de istemiyorum. Mikrop da kapar diye korkuyorum. O yüzden uzun uzadı gösteremem ama burada hemencecik tezgahın üstünde kısa bir şekilde size özet olarak ne aldım, kaça aldım e, gösterebilirim. sekiz tane böyle kadeh aldım arkadaşlar Kristal Galeri'den. Bu kadehleri e, her gittiğimde görüyordum. Hatta Schäfer'da da vardı. E, orada da görmüştüm. on iki tane almak istiyordum. Sonra satıldı, kalmadı. altı tane kaldı. O yüzden orada bir beklettim. Dedim gelirse sonra on iki tane alırım. Daha sonra Kristal Galeri'ye geçtiğimde baktım orada var. E, fiyatı da çok uygundu aslında. Altılı fiyatı indirimle iki yüz elli liraya geliyordu. Seri sonu olduğu için iki yüz elli liradan veriyorlardı. Ama altı tane değil sekiz tane kalmıştı. Altısını alan kişiye de iki taneye hediye ediyorlar. Yani sekiz tanesini iki yüz elli liraya veriyorlardı. Kasada da ilave indirim yaptılar ve sekiz tane kadehin fiyatı iki yüz yirmi liraya geldi. Evet arkadaşlar, bu kadehleri, bu güzel kadehlerin sekiz tanesine iki yüz yirmi lira para verdim. Çok da uyguna geldi, çok da ucuza geldi. E, zaten görmüştüm, bayağı süredir gözümde kalmıştı. Dedim indirimdeyken alayım ve aldım. Hatırlıyorsanızsa Schäfer'dan bu tabağı almıştım, çukur tabağı. E, Madame Coco'dan aldığım servis tabağının üzerinde kullanmak için almıştım. Ama sonradan vazgeçtim. Çünkü bu servis tabaklarını da gördüm sonradan. Bunları da çok beğendim ve Madame Coco'nun üzerinde kullanmaktan vazgeçtim. Kendi servis tabağını alayım ve kendi servis tabağıyla servis edeyim diye düşündüm ve aldım. Kendi servis tabağında böyle gözüküyor arkadaşlar. Bakın tabağımız böyle. Çukur tabağıyla da böyle duruyor. Çok güzel duruyor. Şimdi kamerada nasıl bilmiyorum ama gerçekten çok e, narin, çok zarif duruyor. Kenarları da altın sarısı ya. Altın sarısı e, içindeki bu bej renklerine içindeki bu bej renklerine çok güzel uyum sağlıyor. Hatta mavi renge de çok güzel uyum sağlıyor. Ve çok da güzel durdu bu. E, bunların kaseleri de vardı ama bitmişti. Ben rica ettim. E, sipariş geçecekler. Eğer bu tabakların çorba kasesi de varsa on iki tane de onu getirecekler benim için. Işık yine gitti. Hı, geldim. Efendim bebeğim.
Biraz şişti bebeğim. Bak böyle, evet. Ama iyi olur. Tamam.
Peçeteye kurban şu bantlasana.
Yok bebeğim, şişmiş baksana.
Olmuyor mu?
Yok bebeğim, çok şişmiş. Sen geç içeri, ben sana yemek getireceğim, tamam mı?
Yok yok, yemek istemiyorum.
Çorba kaselerini de söyledim. Sipariş geçtiler. Eğer olursa on iki tane de çorba kasesini getirecekler. Pasta tabağı da vardı ama şimdilik pasta tabağını almadım. Çünkü evde çok pasta tabağım var. Sadece yemek e, sofrasında kullanılacak tabaklar istedim. Servis tabağı, çukur tabağı ve çorba kasesi de gelince tam takır ol, e, takır. <laughs> Ay pardon. Tam takım olacak. Ee, böyle. Fiyatını söyledim umarım. Yanlış hatırlamıyorsam söylemişimdir. Fiyatı, nakit fiyatı dört yüz lira, taksitli fiyatı dört yüz seksen liraya. Bir alana bir bedava olduğu için altı tane aldığında altı tanesi de hediye olarak geliyor. Ee, yani teki o zaman iki yüz liraya denk geliyor. Ben on iki tanesine iki bin dört yüz lira verdim. Ee, bu tabakların da e, fiyatı iki yüz seksen lira mıydı ne öyleydi, hatırlamıyorum net olarak ama altı tanesi bin altı yüz elli lira yapmıştı herhalde. Bundan da altı tane aldım. altı tane hediye verdiler. on iki tanesini bin altı yüz elli lira verdim. Toplamda on iki tane servis tabağı, on iki tane çukur tabak bana dört bin elli liraya mal oldu arkadaşlar. Çorba tabakları da gelecek. O ne kadar edecek bilmiyorum. Büyük ihtimal çorba tabağının da fiyatı herhalde yanlış hatırlamıyorsam iki yüz elli liraydı ya iki yüz elli beş lira, böyle bir fiyatta. Siparişim geldiğinde güncel fiyatla mı gelir, eski fiyatla mı gelir bilmiyorum ama aklımda kalan iki yüz elli beş liraydı eğer yanlış hatırlamıyorsam. Tabaklarım da bunlar. Yine ışık gitti. Tabaklarım da bunlar. Ve arkadaşlar burada kocişim için sevgililer gününde bir hediye aldım. Hani ben demin söyledim ya, biz özel günlerde, bayramlarda birbirimize ihtiyaç olduğumuz hediyeleri alırız. Eşimin de e, tıraş makinesine ihtiyacı vardı. <clears throat> Sesim gitti. Eşimin de tıraş makinesine ihtiyacı vardı. Kendi tıraş makinesinin e, bu dişleri falan körelmişti. Doğru düzgün almıyordu. O yüzden e, ben de düşündüm ki güzel bir tıraş makinesi kocama çok iyi bir hediye olur. Ben de Philips'in, e, neredeydi bunun serisi? Philips'in B G üç bin on yedi sıfır bir modelini aldım. Serisini aldım. Burada fiyatını çıkardım ama bin, e, bin yedi yüz seksen beş lira nakit fiyatıydı. iki bin yüz lirada taksitli fiyatıydı. Bu kocişimin sevgililer günü hediyesi. Sonra paket yaparım. İki gün sonra kocişime hediye ederim. Ve de kendime de bir hediye aldım tabii ki. <laughs> Aslında kendime değil, evime bir hediye aldım. Miksere ihtiyacım vardı arkadaşlar. Depremden önce diğer mikserim kırılmıştı. Ee, kendisi sağlam çalışıyor. Teli kırılmıştı ve telini tamir ederim dedim. Ee, ama teli kayboldu. Nasıl kayboldu? Ben mi attım yoksa çocuklar toplarken mi atmışlardı bilmiyorum ama teli kayboldu ve aparat kendisi duruyor ama tel, tel yok. Evdeki telleri de denedim. Hiçbirisi olmadı. Markanın e, sitesine baktım. Sitesinde satılmıyor teli.
Servisini de açıkçası aramadım, ihtiyaç duymadım. Evde Tefal markasının blender'ı var. Onun da aslında mikseri var. Onu da kullanıyordum ama bu sefer çok kullandığım o blender da sıradan çıkıyor. O yüzden iyisi mi yeni bir tane e, mikser alayım dedim kendime ve Philips'in e, model neredeydi? Evet arkadaşlar, model bu. Philips'in H R otuz yedi seksen bir sıfır sıfır modelini aldım. Böyle bir model. Gönül isterdi bunu bugün açayım ve sizlerle deneyeyim. Ama arkadaşlar yapamayacağım çünkü elim çok kötü. Bu elle bir şeyler hazırlayıp size sunmak da istemiyorum. Elimin sargısını açtım. Kapalıyken tamam ama açık haliyle istemiyorum bir şeyler yapayım. Ee, birkaç güne sevgililer günü ya. Yine gitti ışık. Birkaç güne sevgililer günü ya. Sevgililer gününe özel bir e, gül pastası yapmak istiyorum krepten. O pastayı yaparken tabii ki mikserimi de kullanacağım. Kullanırım. O gün nasıl bir mikser bakarız. Bir değerlendiririz. Güzel bir el mikseri. Son model. E, Philips markasını da çok beğeniyorum açıkçası. Çok hoşuma gidiyor ürünleri. Hele Airfryer'ını aldıktan sonra tamamdır dedim. Ne alırsam Philips'ten alırım dedim ve mikserini de Philips'ten aldım. Bu ürün de güzel olursa sırada Philips'in kahve makinesi var. İleri zamanlarda Philips'in kahve makinesini alırım. Çünkü kendime bir kahve makinesi almıştım biliyorsunuz Korkmaz'dan. Onu sonra giderken anneme götürdüm. Anneme hediye ettim. Çünkü yeşil rengini istiyordu. Bakü'ye gittiğinde de Korkmaz bayisine gitti ve yeşil rengi yoktu. O yüzden evdekini hediye ettim ki zaten çok kullanmamıştım. İki kere falan kullanmıştım. Annem de zaten öyle şeylere takılmaz. Ee, giderken anneme hediye ettim onu ve şu an benim kahve makinem yok. Söylediğim gibi bu ürün de güzel çıkarsa bundan sonraki ürün ve tabii ki bu ürün de güzel çıkarsa bundan sonra kahve makinesini alacağım Philips'in. Böyle arkadaşlar, ben şimdi videomu kapatıyorum. Daha ortalığı toplamadım. Bakın bütün kağıtlar matlar <laughs> hepsi orada da, bunlar da toplanacak. Daha yeni aldığım tabakları, bardakları bulaşık makinesine dizeceğim. Bunları da yıkanacak. Bu işlerimi halledeyim. Ondan sonra akşama yemek yapacağım. Etli brüksel lahanası yapmak istiyorum arkadaşlar. Çok güzel bir tarif. O tarifi ben kendim keşfettim. Ee, ve gerçekten de çok güzel oluyor. Parmak yalatacak kadar çok güzel bir yemek oluyor. Deniz benle evlenene kadar hiç Brüksel lahanası yememişti. Tadını dahi bilmiyordu. Bir gün aldım, güzelce bol soğanlı, etli, biberli, salçalı çok güzel bir yemek yaptım. Ve gerçekten de o gün bugün benim eşim o yemeğe bayılıyor ve çok sevdiği yemekler listesine ekledi bu yemeği de. Şimdi akşam o yemeği yapacağım. Yanına da pilav var. Dünden kaldı. Dün biraz pilav yapmıştım. Mısırlı, e, bir de şey bezelyeli bir pilav yapmıştım. Çorba yapmayacağım çünkü yemeğim zaten az biraz sulu. Yanına çorba yapmaya ihtiyaç yok. Böyle bir buraları toplayayım, daha sonra yemeği yapmaya geçeriz.
Akşam yemeğini yapmaya başladım arkadaşlar. Burada Brüksel lahanam var. Güzelce temizledim, yıkadım. Büyüklerini iki yere böldüm. Böyle miniklerini bütün bir şekilde bıraktım. Ee, burada biberim var. Yeşil biberim ve kapya biberim var doğranmış. Bir tane soğanım var. Şimdi onu da doğrayacağım. Baharat olarak karabiber, e, kimyon, kırmızı toz biber ve pul biber kullanacağım. Ve tabii ki salça kullanacağım. Ve burada etimiz pişiyor arkadaşlar. Kuşbaşından birazcık büyük doğradığım etleri, neredeyse iki yüz elli gram falan burada et var. Suyunu güzelce bıraktı. Şimdi yağda az bir şey pişsin. Ben de o sırada soğanı doğrayacağım. Tekniği çoğu yemeklerle aynı bu yemeğinde. İlk önce eti az biraz kavuruyoruz. Daha sonra soğanını, biberini koyacağız içine. Daha sonra baharatlarını, salçasını ekleyeceğiz. Biraz öylece soteleyeceğiz. Ondan sonra da e, lahanayı koyacağız. Bu arada tuzu unuttum arkadaşlar. Tuzunu da koyacağız. Daha sonra üste çıkana kadar, yani lahanalarla etlerin üzerine çıkacak kadar su ekleyeceğiz. Ondan sonra etler yumuşayana kadar ve lahanalar da pişene kadar güzelce pişireceğiz. Teknik bu. Aslında zor bir yemek değil ama tadı mükemmel oluyor. Denemeye değer.
Golden leaves are falling down. Kids laugh in the yard. Mama's in the kitchen, prepping love-filled cards. Daddy carves the turkey. Gravy flows like streams, stuffing up the table. Home just like our dreams. Thankful for this moment, family love and cheer. Round this table bonded, Thanksgiving brings us near. Grandpa tells the stories of days long, long ago. Every word is magic as the fire's warm glow. Sisters share their secrets, brothers chase the dogs. Every heart is lighter in this Thanksgiving fall. Thankful for this moment, family love and cheer. Round this table bonded, Thanksgiving brings us near.
Sisters share their secrets. Brothers chase the dogs. Every heart is lighter this Thanksgiving fall.